Sapanca Ultra'dayız. Göl kıyısından başladık. Şurada yukarıda zirve yaptık. Kartepe zirve. Şimdi tekrar göle doğru dönüşe geçiyoruz. Artık otuzuncu kilometre de geride kalıyor. İşte koşuyoruz. Bir şeyler içiyoruz. Su. Onun içine ben elektrolit tablet atıyorum. Elektrolitlerimi sodyum, magnezyum, potasyum yerine koymak için. İşte bir tanesine B C A atıyorum. B C A vücudun besinlerden temin edemediği bir amino asit. Kasları onarıyor. Bunu her antrenman yaparken zaten kullanıyorum. Ve işte böyle uzun koşarken elektrolit, ama bu sıvı tüketimiyle iş bitmiyor. Ee, bir de beslenmek gerekiyor. Şimdi o konuyu biraz açacağım. Şurada bir rampa var. Onu da çıkayım. Sonra devam edelim. O rampayı geçtik. Rüzgarlıydı, yayla gibi bir yerde. Bekledim. Şimdi koşuyoruz. Bu arada Sapanca Ultra'nın vlogu ayrı olacak. Bu sadece bir taşta iki kuş hesabı. Hazır vakit varken, doğanın içinde koşarken bir şeyler anlatalım. Ona ayrı bir yer açalım. Ayrı bir vlog olsun diye düşündüm. Beslenme. Ne dedik? Spor öncesi, spor sonrası değil. Spor sırasında. Şimdi ben bu yürü, koş, koş şeklinde yaptığım intervalle hani yürüyordum hızlı. Hafif tempo koşuyordum. Biraz daha hızlı koşuyordum. Tekrar yürümeye dönüyordum. Ee, böyle bir gün koştukça koşasım geldi. Ve Karaköy tarafına falan gittim Arnavutköy'den. Geri döndüm. Yani yirmi kilometreyi tamamladım. O benim için inanılmaz bir şey ama on beşinci kilometreden sonra bir ayağımı adım attırmak çok zor oluyordu. Sonra işte uzun mesafe, ultramaraton falan araştırmaya başlayınca ya nasıl yani bir insan evladı bu mesafeyi nasıl koşar? Oh, harika bir yer. İşte böyle hep koşu duruyor ve çekmek gerekiyor. Bir saniye, şimdi ben bunu telefonla da çekeceğim. Geri geleceğim.
Nerede kalmıştık? Ben hayret içinde kaldım. Nasıl yapıyorlar? Ee, yani olay beslenme ve demin bahsettiğim gibi e, sıvı tüketiminde elektrolitleri de yerine koyacak şekilde kaybettiğiniz sıvıyı da vücuda koymak, dehidrasyona girmemek. Onunla ilgili ayrı bir vlog vardı. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi beslenme ama yani ne besleneceğiz? Vücudumuz enerjiyi nereden elde ediyor? Karbonhidrattan elde ediyor. Önce karbonhidrat rezervini yakıyor. Ondan sonra yağ yakarak enerji edinmeyi sürdürüyor. O yüzden e, işte otuz kırk dakikadan sonra yağ yakımı başlar denir ya. Çünkü bu süre zarfında e, karbonhidrat rezervini tüketiyor. Daha sonra yağ yakmaya başlıyor. Bu arada yağ yakmak istiyorsanız en ideali sabah kalkınca kahvaltı etmeden çıkıp sportif aktivitenizi yapmanız. Çünkü akşam yediniz en son, vücut gece de tabii enerji ihtiyacı var uyurken bile. E, karbonhidrat rezervinin büyük bölümünü harcıyor. Dolayısıyla yağ yakımı çabuk başlıyor. Şimdi dedi ki karbonhidrat tüketmek lazım. Çok güzel ama ne kadar? Bunu açıkça söyleyeyim. Burada kendinizi e, test edip kendiniz için en iyisini bulmanız lazım. Şöyle, e, yani bu konuyu araştırdığım zaman şöyle bilgiler edindim. E, işte vücut yüz elli iki yüz gram karbonhidratı saatte sindirebiliyor. Okey. Ama bazı araştırmalar diyor ki bir saatte altmış gramdan fazla karbonhidrat gereksiz. Yani bir saatlik bir sportif aktivitede altmış gram karbonhidrat yerine koyarsanız e, kaybettiğiniz yakıtı tamamlamış olursunuz diyor. E, kolay sindirilebilir şeyler olması lazım. Bunun için üretilmiş jeller var. Böyle ufak paket. Şu anda Türkiye'de maalesef bu pandemiden ötürü e, hiçbir yerde satılmıyor. Ben Efes'te falan kullanmıştım. Vardı, uzun koşu yaparken kullanıyordum. E, o videolara bakalım. Orada göstereyim size ne olduğunu. Devam edelim. Şöyle bir jel almıştım. Bu limonlu. Bir tane de e, Tuzlandırılmış karamel vardı. Bugün limonluyu deneyeyim dedim. İlk defa deneyeceğim. Bu antrenmanlarda ekipman, beslenme, her şeyi denemenin çok önemli olduğu söyleniyor ki çok mantıklı. Bunu tat olarak kimisi beğeniyormuş, kimisi beğenmiyormuş. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz. Çok yoğun. Hmm. Bu tat benim hoşuma gitti. Acayip yoğun ama yani ağızda çevirmek sanki sakız gibi. Ama güzel. Evet. Bunu beğendim. Şu manzaranın güzelliğine bak. Of of of. Harika bir manzara. Bu jeller böyle sakızımsı, ağzınıza aldığınız vakit ağızda dağılıyor. Kolay sindirilebilen şeyler ve yüz gram karbonhidrat içeriyor. Bu iş için üretildiği için özel olarak yüz gram karbonhidrat. Bunu üreten firma web sitesinde şöyle diyor: otuz kırk beş dakikada bir bir tane. otuz dakikada bir bir tane tüketseniz saatte iki yüz gram karbonhidrat almış olursunuz. Dediğim gibi bu biraz da metabolizmanızla alakalı, kondisyon durumunuzdan alakalı ve yaptığınız aktivitenin şiddetiyle alakalı. Bu beslenme ihtiyacı bir buçuk iki saatten uzun süren aktiviteler için gerekiyor ama beslenmeye bir buçuk iki saatten sonra başlamıyoruz. Yine kırk beş dakika bir saatte bir beslenmek gerekiyor. Dediğim gibi kendinizi dinlemeniz lazım. Size ne ne kadar nasıl iyi geliyor bunu tespit etmeniz lazım. Ben şöyle yapıyorum, aşağı yukarı kırk beş dakikayla bir saat arasında bir vücuda karbonhidrat sokuyorum. Şu anda o jeller yok. Ee, onun yerine böyle işte kuru yemiş içeren barlar var. Ee, Yeni ürünler var. İşte elmalı, meyveli, bal kabaklı falan. Ama bu bir barın içinde takribi yirmi beş otuz gram karbonhidrat var. Dolayısıyla aslında bunlardan iki tane yemek daha ideal olabilir. elli altmış gramı sağlamak için. Ama onun da tabi sindirimi jel kadar kolay değil. Bir de daha böyle ağızda parçalayıp yutmak gerekiyor. E, koşarken ben çok rahat hissetmiyorum kendimi. Yani o da yorucu bir aktivite. Nefes düzenlemeni kaçırabiliyorsun vesaire. Ama şu anda yapacak bir şey yok. Onlar e, iş görüyor. Şu anda da e, iki tane, o biri elma tarçındı galiba. Biri e, bal kabaklı. İki tane bar yedim. Jelibon kullanılabilir. Çantamda var. E, bir tane de jelibon benzeri bir bar tükettim. E, şu anda üç, bir de bir checkpoint'te iki dilim ekmek yedim. Biliyorsunuz ekmekte de karbonhidrat yüksek. Şu ana kadar o kadar. Daha yani üç dört saat yolum var. üç dört kere daha beslenirim. Ama tabii her şeyden önemlisi dehidrasyona da dikkat etmek lazım. İşte böyle e, besin maddelerini ve sıvıyla beraber elektrolitleri vücuda koyduğunuz zaman mesafeyi uzatabiliyorsunuz. Çünkü enerjiniz oluyor. Ondan sonrası iş biraz daha mental, psikolojik. Ne kadar hazırsınız bu kadar koşmaya ve bacaklarınız ne kadar sizi taşıyabilecek. Bunlarla alakalı. Ama olmazsa olmazımız beslenme ve sıvı tüketimi.